Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yusuf Hamza ve benim hesabımdaki birikmiş kutuları açacağız bu sefer. Yusuf Hamza'nın hesabındayız şu anda arkadaşlar. Yukarıda Yusuf Hamza 4000 kupa yapmış. Kupa yolunda bir savaş kutusu, Elliot ve Tiki var.
Tik.
Ya bir tane garanti var yani.
Baba.
Burada da 2, 3, 4 büyük kutu, 5 büyük kutu, 6 büyük kutu, 2 mega kutu.
Karakter oranlarına baktın mı? Allah.
Baba.
3 mega kutu. Yok.
Ya nerede? 2 mega kutusu var.
2.
Baba, baba.
Şey yapabilir miyiz? Bir
Efendim.
Baba.
oranlara bakabilir miyiz?
Oranlarına bakalım bu arada Yusuf Hamza'nın.
Ben bir şey söyleyeyim, ben bir şey söyleyeceğim.
Şöyle baba.
Tamam söyle. Aa, aslında ucuzmuş ya.
Bak bak.
60'a bunu alabilirsin.
Yok, 60'ı harcamayalım bir tane mega kutuya.
Bak bak baba baba.
Efendim oğlum.
İkimiz sörtüzla.
Şuradan bir oranlara bakalım.
Baba. Bak taktik yapacağım.
Oranlar.
Efsanevi oranı aşırı düşük.
Aa, Süper Ender çıkacak. Şey.
Destansı ve ama bunda Süper
Süper Ender var, sıkıntı.
Ender var. Sıkıntı. Süper Ender çıkabilir.
Böyle bu destan inşallah destansı çıkar yani.
Süper Ender hangisi? Şu Süper Ender miydi? Bu neymiş? Ender.
Ender şey. Rico.
Süper Ender. Kaç tane Süper Ender var?
Kim yok? Çık bakayım, geri çık.
5.
1 2. Oo, daha şey yok.
Kim yok?
O yere vuran, ha bu var. Var mıymış?
Jack var.
Jack var.
Dur bakayım. Olmayan karakterlere nereden bakıyoruz?
Heh.
Tiki zaten alacağız.
Alacağız. Onlar kupa yolu. Çık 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 çık.
8 biti zaten kupa yolundan verecek.
Baba bana mı alacağım?
O Süper Ender geç.
Aa, Daryl var. Penny var.
Daryl var. Penny var.
O kadar.
Penny var. Daryl'la Penny var.
Sıkıntı. Büyük ihtimal Penny çıkacak.
Arkadaşlar Daryl'la Penny çıkartma şansımız çok yüksek.
Baba.
İnşallah diğerleri çıkar arkadaşlar.
Hayır, şöyle bir olay da var. 7 yazarsa ikisini aynı anda verebilir.
Olabilir. İnşallah.
Ender'lere.
Baba baba baba.
Efendim. Efendim oğlum.
Baba.
Efendim aşkım.
Biz de açacağız mı?
Bana.
<laughs>
Baba.
Efendim oğlum.
Oğlum söylesene.
Bak bak bana 3 karakter çıkarsa ne çıkıyor? Efsaneli.
Abuş biz de açacağız mı?
Evet arkadaşlar. Bu arada bu videoya like yağarsa, 1000 like bu video olursa bir kişiye Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Bu video 1000 like alırsa bir kişiye Brawl Pass alacağım. Videonun altına bu videoya özel bir kişiye bu video 1000 like olursa bir kişiye Brawl Pass alacağım. Bu videonun altına katıldım yazmanız yeterli.
Ben olsam 5-6 hesaptan abone olup gider like atardım yani.
Abone olmayı unutmayın.
Brawl Pass yani.
Yani Brawl Pass alacağım bir kişiye.
Abone ol.
Katıldım yazmanız, like atmanız ve kanala abone olmayı unutmayın.
Baba bir şey söyleyeceğim.
5000 abonede de büyük çekiliş var. Onu da unutmayın arkadaşlar.
Bekle Yusuf.
Evet arkadaşlar, Yusuf Hamza kendi hesabının kutularını kendi açsın arkadaşlar.
Bak şey.
Biz hiç ellemeyelim.
Bak bak.
Evet.
Bak.
Al.
Abone olmayı unutmayın.
Heh. Tamam, hadi aç bakalım. Bakalım Yusuf Hamza'ya ne gelecek?
Ben de
3 dedi. 44 dedi.
Aa, bu
Çekmedi.
Tüh, niye vermedi?
baba.
Vermedi.
Aslında vermesi gerekiyor.
Baba.
Bak ilk önce şöyle bir olay var. Mega kutuları açarsan oranları yükseltiyor.
82 de diyor.
Baba.
Diğerlerini açar. <laughs> Oğlum açsana, niye bunu?
Ha, aç bakalım oğlum.
Bak böyle konuş.
72 dedi ya.
Baba.
Efendim gel şuraya.
Şuraya koy. Şuraya koy görelim.
Gel böyle. Heh, böyle koy. Heh. Bak şimdi bekle.
Tek tek dokun.
Mevzuyu açmayalım.
Bekle. Sırayla aç. Burada sırayla aç.
Tamam.
İnşallah çıkar.
Hadi. 51 dedi.
Bir dedi. Çıkar mı? Aa.
Yok vermedim.
Niye çıkmıyor ki anlamıyorum.
Ya, yani
Eskiden çok çıkıyordu ya.
Baba, baba, baba.
oranları çok düşürmüşler ya. Efendim oğlum.
Bana savaş kutusunda Rico çıktı.
Supercell.
Hadi bakalım.
Dürbün yok mu şuradan bir?
Supercell ağzını burnunu kırasım geliyor Supercell.
Bunu mu açacağız?
Evet, Yusuf Hamza ilk mega kutusunu açıyor arkadaşlar.
Yavaş aç. Bekle.
Bismillah diyoruz. 5 yazdı.
5 dedi ya.
Yani
Baba.
Püh.
çok.
Baba adamlar.
Efendim oğlum.
Bence sen aç diğer ikini.
Baba.
Diğer mega kutuyu ben açayım.
Tamam açsana oğlum, niye konuşuyorsun?
Baba.
Tamam hadi aç savaş kutunu.
Bak bak bunda baba bana savaş kutusunda Rico çıktı.
Efendim. Heh. Bakalım, dur bakalım. Dur şöyle yapalım.
Sen aç diğerlerini.
Dur şöyle kupa yolundaki karakteri alalım belki.
Ben alacağım, ben alacağım.
Bir ihtimal bir totem gibi bir şey olur.
Tamam. Bir totem gibi bir şey yapalım. Şunu
Ben alacağım karakteri.
Karakter çıkar. Alma şimdi. Yani Surge'ü de verebilirsin.
Surge'e verelim. Şunu alalım.
Bak bak ben alacağım karakteri.
Tamam al tiki sen al.
Hadi 6 2. Bas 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 bas
Bas bas. Bas bas.
Dur dur ver.
bas bas. Evet arkadaşlar.
Mis gibi tik geldi.
Yusuf Hamza'nın bir tiki oldu.
Kupa yolunda az şeyler kaldı.
Kupa yolunda 2 tane hero'muz kaldı.
Karakteri kaldı.
Şimdi 3 tane kutu kaldı arkadaşlar.
8 bit.
Ben
Bunların üçünü de ben açacağım.
Şunu ben açayım mı?
yok ben açayım şunu, ben açayım.
Hangisi? Şunu. Şunu aç hadi. Aç. Dur bir bekle.
Büyük kutuyu ben aç.
Savaş kutusu.
Ben büyük kutuyu açacağım.
Hiçbir şey çıkmadı. Ya dur ben açayım bekle.
<laughs>
Hiçbir şey göremedik zaten.
Büyük kutuyu ben aç.
Ben bahtsızım.
Dayım çaçut çaçut patçut yaptı.
Ben o kadar şanssız adamım
Enişte
Dur bekle.
ki.
büyük kutuyu ben aç.
Ben açayım. Ya sen aç hadi dur.
Ben.
Bu hiç açmadı.
Sen İbrahim hiç açmadı. Dur hadi.
Yavaş. 46.
46 dedi. Yok.
Ah ya ama şey verdi.
Jeton katlayıcı. İyi. Jeton katlayıcı iyi.
Ona bile şükrediyoruz. Önceden 1000 tane jeton katlayıcı veriyordu.
Mega kutu bende arkadaşlar.
Ben açayım.
Biliyorsunuz son zamanlarda acayip güzel karakter açıyorum.
Baba.
Son kutularda güzel karakter açıyorum.
İnşallah çıkar. Bence çıkacağını düşünmüyorum.
6.
Lütfen 7, 6, 8, 17.
22 yaz. Ya Allah.
Bakmayın.
Bismillah diyoruz.
Bas, bakma, bas, bakma.
5.
Üf 7. <laughs>
Bu nedir ya? Bu nedir ya? 5 nedir ya?
Bu ne ya?
Bu nedir ya? Ya Supercell var ya.
Dürbün.
Ayıp sana ya.
Bütün kutularını açtık Yusuf.
Vallahi ayıp. Yusuf Hamza'nın bütün kutularını açtık.
Aslında 60'a verip açabilirsin ama lazım değil.
Benim hesabıma geçelim arkadaşlar. Orada da bir 5 tane falan.
Evet orada bir 2-3 tane daha vardı. Onları da açalım.
Orada bir 5 tane falan hesap şey vardı.
Baba.
Efendim babacığım.
Arada ben tabletimle oynayayım.
Dur gel. Oynarsın gel.
Of gene oynayalım.
Şurada ben kendi esti şurada rahatsız etme yapalım arkadaşlar.
Tamam bitiyor.
Sonra sağ olsun arkadaşlar sürekli istek attıkları için, sevdikleri için.
Enişte.
Bak ilk önce şeyleri aç küçük.
Mega kutularımı yapıştırayım.
Mega kutuları yapıştır.
Baba ben şunu açayım.
İlk önce tamam bekle.
Tamam bekle.
Ben büyük
Ya
Bas.
kutuyu
Allah bismillah diyoruz arkadaşlar.
Oranlara bakmadık.
Oranlarım iyiydi ya.
Aslında iyiydi evet arkadaşlar.
Ben sanki var ya bu
İçimden bir ses efsanevi gelecek diyor.
bence de efsanevi. Bak bak.
Efsanevi geliyor.
Leo.
İçim şu anda küpür küpür.
Crow Crow Crow.
Leo.
İçim şu anda kütür kütür yani.
Leon.
Yani böyle bir efsane başlayacağız ama bunda mı diğerlerinde mi bilmiyorum.
Al al al.
Ya Allah bismillah.
Hadi.
Yalan bismillah.
5 be.
Kütür kütür.
Ya bu hayır, bu bunda mı diğerlerinde mi bilmiyorum dedim bak.
Bayağı kütür kütür.
Baba büyük kutuyu ben aç.
Ama içimde böyle büyük bir heyecan
Enişte.
Vallahi bak.
var yani.
Mega kutuyu ben açayım.
Baba.
Baba baba.
Dur bu ben açacağım ya.
Hiç açmadım. Hiç açmadım büyük kutuyu.
Burada eniştemin ya, onları Büyük kutuyu da bir tane İbrahim açsın.
Hadi aç bir tane büyük kutu. Aç alttakini. Bas.
Dur.
Tamam aç, elimdeyken tut bas.
Bas bas.
Ay ben bastım. Tamam bir şey olmaz.
<laughs> Tamam bir şey olmaz, aç.
Baba ben
Bas. Dur bekle.
Hadi 30.
büyük kutuyu ben
77.
77 ne dayı ya?
açacağım.
Ne yaptın sen?
Bunu açacağım ben.
Tamam bekle.
Tamam onu
Sen
Şunu da İbrahim açsın.
İbrahim aç.
Gerisini de ben açacağım.
parmağınla ben açtım.
Tamam. Tamam oğlum dur İbrahim açsın bakayım.
Ben gidiyorum.
Bakalım. 90 dedi.
90 dedi.
Ne yapıyorsun ne?
90 dedi ama vermiyor arkadaşlar. Yani vermiyor. Şimdi ben Mega'yı açıyorum.
Mega'yı aç.
Sıra Mega'ya geldi. Oranlarımı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Dükkan. Şuradan Mega kutu oranlar.
Aslında azıcık da elmas olsa alırım.
Yani 0.26 gizemli var. 0.12 de efsanevi var arkadaşlar.
1.26 şey var. Efsanevi. Bunu anlamıyorum. 1.26 ya. Adamlar o şeyde 0.70'de 0.300'de falan orada çıkartıyorlar. Bizde mi şanssızlık var anlamıyorum.
Mega'yı açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Bas. Herkes bir duaya kalksın.
Leon. Leon.
<laughs>
Şöyle.
Leon.
Hadi oğlum, hadi oğlum ya.
Leon. 8.
Çağırırsak gelir belki. Ya küçük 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 küçük.
Ha yok, yanında yem yapalım koşsun.
Ananın gözü be.
Kalkıp atarız masayı.
Kuçu kuçu dedik. Demek ki beğenmedi çağırma şeklimiz arkadaşlar.
Büyük kutu.
Büyük kutu açıyorum.
Ben
Hadi 40'ın altında da ver. Ne olur ne olur.
Bari abimden ver ya.
Allah rızası için. Tamam ama sakin ol babam, yavaş dur.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
40.
Sonuncuyu da ben açayım, ver.
51. Dur ya dur.
Sonuncuyu da ben açayım. Bir şey çıkmayacak zaten, ver ben açayım.
Dur ya dur ben açacağım ya. Ya yok böyle bir şey. İki karakterde hesapta da bir şey çıkmaz mı arkadaşlar ya?
Hepsini eniştem aç.
Onun hesabı.
Var mı böyle bir şey ya? Ulan 39 yazdı zannettim. Böyle zıplayacaktım yerimden.
Supercell.
Supercell bizi mahvettin.
Basmaya geliyoruz. Nerede oturuyorsan Kanada, Afrika, Amerika.
Mahvettin bizi Supercell.
Direkt geliyoruz. Çektik pompalıları.
Yani şu anda
Yüzerek geleceğim oraya.
Baba.
53. sıradayız arkadaşlar. 77 az kaldı.
Baba, baba, baba.
Efendim babacığım.
Evet az kalmış.
Supercell para alıyor.
Evet oğlum, Supercell para vermezsen vermiyor işte.
Baba.
Yaramaz Supercell.
Baba.
Ne çıkmıştı?
Baba, baba, baba.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ha şey tik.
Baba, baba.
Bunda yok.
Baba.
Tik çıktı ya.
Efendim.
Supercell paradan
Ha yo, ne çıktı?
Evet gel.
baba.
Heh, gel.
Supercell paradan yüzüyor.
Evet oğlum. Para da yüzüyor Supercell.
<laughs>
Parada yüzüyorsun Supercell.
Yeni bak bak.
Bize bir şey vermiyorsun Supercell.
Bak bak denizde yüzüyor, ondan sonra içine giriyor.
Heh. Evet arkadaşlar, bu videoda kutu
Bende büyük kutu var.
Nerede? Az bir tane büyük kutu için şey video mu çekeceğiz?
karakter çıkmadı ama bu videoya 1000 like gelirse ben şahsım adına bir kişiye, bu videonun altına bir kişiye katıldım yazan bir kişiye, bu 5000 abone çekilişinden apayrı bir çekiliş arkadaşlar. Bu videoya 1000 like gelirse bir kişiye katıldım yazanlardan arasındaki bir kişiye Brawl Pass alacağım arkadaşlar.
Brawl Pass.
Bilginiz olsun.
Bak ben tekrar dedim de gene diyorum. 6-7 farklı hesap açar girerim yani. Çıkma şansı çok yüksek.
Videolara çökün arkadaşlar. Videolara çökün.
Videoları izleyin. Abone butonuna çökün. Like butonuna çökün. Kısa kısa zamanda yükselelim.
Alın götürün.
Ben de daha çok hediyeleri abartarak, böyle abartarak, yükselterek devam edeyim. Belki bir dahaki videoda böyle hani abonemiz yükselir, like'larımız yükselirse bir dahaki videoda belki derim ki bu videoya özel derim, iki kişiye derim.
Bir dahaki videoda biz yokuz.
Belli olmaz. Yani bu tamamen size bağlı. Videoları izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Baba.
Efendim oğlum.
Bana
Enişte.
Hı.
Buna da kutu biriktirip bundan da açalım
Efendim babacığım.
biliyorum 88 isteyeceğim ben.
ya. Değil mi, sana bir tane Brawl Pass alalım.
Çak.
Enişte.
Yusuf Hamza'ya da Leon çıkarsa bir de Brawl Pass o verecekmiş. Bir dahaki videolarda Leon çıkarsa Yusuf Hamza bir Brawl Pass'ta o kendi bayram harçlıklarından biriktirip verecekmiş.
Eniştem verecek.
Gel.
Veririm, beni mi ilgilendirir?
Oo.
Ya verir o. Ha, onu mu ilgilendi?
Takipçilerini seviyor adam.
Evet.
Enişte benden.
Evet arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bye.